Şundan bir parça versene ya. İçim kıyıldı.
Biz nereye gidiyoruz?
İstanbul'a. Daha önce geldin mi hiç İstanbul'a?
Hayır.
Yepyeni anılarımız olacak seninle bu şehirde. Baba kız.
Neden durduk?
Geldik.
Nereye geldik?
Eve. Hadi. Gel.
Hoş geldiniz beyefendi. Sefalar getirdiniz küçük hanım. Buyurun.
Çok yorgunuz Asım Efendi ve zil açız.
Siz hiç merak etmeyin beyefendiciğim. Biz her türlü hazırlığı yaptık, sizi bekliyorduk.
Hoş geldiniz küçük hanım. Buyurun.
Buyurun küçük hanım, ben size yardımcı olayım.
Oğlum Erkan, bu bahçıvan nereden çıktı?
Nedip abi hastalanmış, yerine bu arkadaş geldi.
Elinizi yüzünüzü yıkamak isterseniz banyo bu tarafta küçük hanım. Bu arada ben Asım, bu malikanenin vekili harcıyım.
Vekili harç mı?
Babanız olmadığı zaman bu malikane benden sorulur.
Buyurun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi Süleyman Efendi de ahçımız küçük hanım.
İstediğiniz özel bir şey varsa hiç çekinmeyin küçük hanım. Söyleyin hemen pişireyim. Vallahi barnaklarınızı bile yersiniz. <laughs>
<laughs> Etsiz yemekler hazırladılar senin için. Envai çeşit sebzeler, bilimum peynir çeşitleri, börekler, pideler. Vallahi ben dayanamayıp giriştim. Gel. Gel. Vallahi kurt gibi acıkmışım.
Beğenmişsinizdir inşallah beyefendi.
Sen niye yemiyorsun? Ne bakıyorsun öyle?
Küçük hanım iştahsız herhalde beyefendi.
Sebze de canlıdır, onu da yiyemem diye başlamayacaksın inşallah. Allah Allah. Hayvan yok, sebze yok, o yok, bu yok. Toprakla mı besleneceğiz anlamadım ki.
Ben bu evi bir yerden hatırlıyorum. Bu insanlar da çok tanıdık.
Enteresan.
Bu oda senin odan. Evden çıkışın biraz ani oldu ya, öyle eşyasız, çantasız filan. Ve pijamasız. Ve ayakkabıları ve terlikler. Bedenini tam olarak kestiremedim ama hepsi senin. Tişörtler, bluzlar, elbiseler, etekler falan alt katta. Hepsi yılın moda renkleri. Buraya da birkaç fotoğraf yükledim ben. Böyle değişiyor kendisi. Bu telefon da senin. Arayıp iyi olduğunu haber vermek istersin belki annene falan. Aman. Benden söz etme şimdilik, 3 hafta sık dişini.
Niye? 3 hafta sonra ne var ki?
Yaş günün.
Ne yani? Doğum günümü beraber kutlayalım diye mi kaçırdın beni?
Şu an hala reşit olmamış bir kız çocuğu duruyor karşımda. Ama 3 hafta sonra 18'ine girdiğinde artık kendi kararlarını kendin verebilirsin. O zaman da kimse ayıramaz seni yanımdan.
Çok eminsin yani seni tercih edeceğimi.
Ben sadece <laughs> çocukluğumdan kalan son 3 haftayı birlikte geçirmek istedim. Hadi bakalım. Siz yarın çok güzel bir gün olacak.
Acıtmazdı ağlamak. Eskiden kolaydı oyunlar oynamak. Küçükken anlamazdım hayatı. Akıp giden zamanı, eksik kalanları.
en büyük özlemim. İnanmak senin varlığına.
Alo.
Alo Ayça, ben Tuğba.
Neredesin kızım sen ya?
İstanbul'dayım.
Tahmin etmiştim. Yaptın dediğine helal olsun. Biz daha pinekleyelim burada. Saco'yla mısınız? Buluştunuz mu?
Hayır, onun henüz haberi yok geldiğimden.
Hadi ya. Evdeki telefondan aramış senden sonra.
Sen sakın bir şey söyleyip de ortalığı ateşe verme. Bak peşime polis falan takarlar.
Ya kızım kapı dışarı çıkarmıyorlar diyorum. Bir de senin kaçtığını falan söylesen bittim.
Neyse, ben seni bir ara arayacağım. Ya belki birkaç parça eşya isterim. Ama şimdi değil, ortalık yatışınca.
Tamam. Bu yeni numaramı kaydedeyim mi?
Yok yok, gerek yok, kaydetme. Ben ararım seni. Hadi kapatıyorum.